Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Muhteşem, harika, muhteşem, muazzam bir canlıyla daha beraberiz arkadaşlar. Yine farklı, yırtıcı, güzel bir balık aldım. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Bu gelen balıklar gerçekten çok büyük bir kolinin içindeydi. Artık bundan sonraki videolarda koliyi koymayı vazgeçtim. Koli koymayacağım. Arkadaşlar akvaryum kulübünden bir sürü balık sipariş ettim. Ama şöyle bir hata yaptım. Acaba diyorum kendime bu kadar çok fazla türü birdenbire sipariş etmese miydim diye de düşünüyorum. Çünkü bugün bayağı bir yoruldum. Şimdi arkadaşlar farklı bir balıkla beraberiz. Farklı bir balıkla arkadaşlar karşınızdayım. Yanında da kahve var, bir tane de kahve içeyim abi. Vallahi boğazım kurudu. Bugün o kadar çok iş yaptım ki size anlatamam arkadaşlar. Şimdi geçenlerde bir videomuz vardı. Ben dedim ki arkadaşlar dedim, eskisi gibi dedim bir yılan balığı mı alsak falan. Çünkü yılan balığı biliyorsunuz arkadaşlar sudan zıplayan değişik bir balıktı. Yani şöyle gerçekten ciddi manada bir 15-20 santim zıplıyordu. Abi acayip bir yırtıcıydı ya. Yani şöyle söyleyebilirim. Kumun altına giriyordu. Ondan sonra işte ne bileyim lepistestir, molidir, kılıçtır falan bunları yiyor arkadaşlar. Tekrardan arkadaşlar kumun altına girerdi. Güzel bir balıktı. O gün aldığımız zaman gerçekten siz çok beğenmiştiniz. Ben de dedim ki neden bir yılan balığı daha almıyoruz? Ama arkadaşlar almadım. <laughs> Ama almadım. Onun yerine daha farklı bir yılan balığı aldım arkadaşlar. Dedim ki biraz değişiklik olsun. Yılanbaş balığı aldım. Gençler gerçekten çok güzel bir balık. 10 santim dedik, 11 santim, 11,5 santim gelmiş. Büyük büyük göndermişler. Teşekkür ederim. Şimdi balığımız bunun içerisinde. Birazdan detaylı olarak göstereceğim. Videomuza başlayacağız. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Bu kadar işimin olduğunu söyleyip de nasıl arasında kahve içiyorum? Abi biliyorsunuz bundan önceki videolarımızda şu balığı getirdim diye açtığım videolarda, başladığım videolarda poşetten çıkartıyordum. La bir yerden sonra baktım yetişemiyorum diğer balıklara falan. Hepsini arkadaşlar kovalara koydum balıkların. O yüzden bundan sonraki çıkarttığım yeni balık türlerinde sizlere kovada göstereceğim. Direkt hani poşetten açılışını yapmayacağız. Gerçekten arkadaşlar çok zordu. Kovalara koydum balıkları, havalara bastım. Sonra gittim 1-2 saat takıldım, dinlendim. Şimdi arkadaşlar tekrardan balıklarımızın yanına geldim. Şimdi kahvemize bir yudum daha alalım. Siz de lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi akvaryum kulübünden aldım, getirdim. Balıklar acayip sağlıklılar, güzeller. Formlarını falan bayağı beğendim. Almak isterseniz falan siz de kendilerine ulaşabilirsiniz. Instagram adresleri falan var. Onları videonun sonuna koyarım. YouTube kanalını da arkadaşlar o kişinin bu videomuzun açıklama kısmına koyarım. Oradan da bakarsınız. Sizler de eğer balık almak istiyorsanız alabilirsiniz. Ben mesela ne aldım? Şu ana kadar sizlere gösterdiğim balon, yılanbaş, 6 adet kedi balığı. Daha bunun dışında arkadaşlar aldığım size ileride göstereceğim videolarda balıklarda olacak arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım.
Bu arada challenger'larımız nasıl? Balıklarımız falan büyüdüler. Arkadaşlar şöyle bir şey var. O Bakteonix falan da satıyorlar biliyorsunuz. Onları da deneyeceğim arkadaşlar. Denedikten sonra da nasıl bir şey olduğunu, nasıl iyi bir ürün mü onları da size anlatacağım gençler. Daha kullanmadım bu arada. Kullandığım zaman yorumlarımı sizlere söylerim. Bu arada şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi akvaryumumuzun suyu azalmaya devam ediyor. Daha da azalacak. Çünkü yeni balıklar size gösterdikçe aşılama yapıyorum. Ve aşılama yaptıkça da gördüğünüz gibi akvaryumumuzun şu anda 3'te 1'lik suyunu kaybettik. Kalan arkadaşlar 3'te 2'lik suyunu da aşılamalarla falan arkadaşlar götüreceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar balığımızı şöyle sizlere bir göstereyim. Abi çok güzel bir balık. Rengi kırmızıya çalan bir balık. Açıkçası hani bunların genelde grisini, beyazlarını vesaire görüyordum diye hatırlıyorum. Bunu da arkadaşlar kırmızı olarak seçtik. Yani şöyle bir avantajı var bize. Akvaryumumuza en azından ciddi manada bir renk katacağını ümit ediyorum. Yani renk katsın diye zaten biliyorsunuz ben bu Oscar'ları aldım. Ondan sonra şuradaki yine albino vatozumuzu falan aldım. Arkadaşlar bu da akvaryumumuza gerçekten çok güzel bir renk katacak diye gerçekten düşünüyorum. Çok tatlı bir balık. Gençler şöyle bir durum var. Benim gerçekten bir santim takıntım var. Yani aldığım balığı kesinlikle ölçerim. Ondan sonra akvaryumuma koyarım. Hani ne kadar büyüdü, bana ne kadar geldi, hani kaç santim falan, onları ben merak ederim balıkta. Bu balığımızı da ölçtüm. Balık 10 santim gelmesi lazımdı. 11,5 santim gelmiş. La ben zaten fark ettim yani. Dedim la bu balık dedim 10 santime benzemiyor falan dedim. Sonra ölçtüm, balık 11,5 çıktı. Beni tabii mutlu etti. Vatoz reisler. Vatoz reislere bakar mısınız arkadaşlar? Yalnız şöyle bir durum var. Benim vatozum gerçekten bir reis yani. Takoz da diyebiliriz ona. Şöyle diyelim o zaman, onun ismini değiştirelim. Arkadaşlar bunun adı Takoz olsun. Bunun adı da Vatoz Reis olsun. Yeni Vatoz Reisimiz bu kişi artık. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Takoz gerçekten çok şişman, çok yapılı, iri yarı bir vatoz arkadaşlar. Renk tonu olsun, desenlerin kalitesi olsun. Çok güzel. Ama arkadaşlar bu yeni gelen vatozumuz biraz zayıf arkadaşlar. Bunlara bir kilo aldırmamız lazım ya. Bu bizim akvaryumda takıldıkça arkadaşlar kilo alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü iyi bir şekilde yemliyoruz balıklarımızı. Şimdi gençler gittik böyle bir balık aldık. Biliyorsunuz bu gerçekten çok hareketli. Yani hiperaktif bir balık. Acayip derecede etçil. Ya bunlar bu akvaryuma geçtiği zaman ne olacak merak ediyorum ya. Ya bir de şöyle de bir durum var ama arkadaşlar. Ben <laughs> bunları alacağım zaman benim balıklarım bunların boyutundaydı. La bunlar gelene kadar bunlar büyüdü. Biliyorsunuz arkadaşlar böyle monster balıklar Avrupa'dan geldiği için, pardon Avrupa'dan demişim, Tayland'dan falan geldiği için arkadaşlar yani gelmesi yani sıkıntı, gitmesi sıkıntı. Öyle böyle olunca arkadaşlar geç gelebiliyor. Bundan dolayı benim balıklar neyim hep büyüdü. Görüyorsunuz challenge'lara bakarsanız Pegasus'larla karıştırırsınız arkadaşlar. Bakın mesela ben bunu hani tamam formunu falan biliyorum ama uzaktan baktığım zaman bazen ben bile Pegasus sanıyorum. Hatta geçen babam dedi ki la dedi sen dedi bir Pegasus daha mı aldın dedi. Yok baba dedim, o Pegasus değil Challenger dedim. Şöyle bir baktı harbi arkadaşlar şu balığımız gerçekten bir Pegasus gibi kapkara bir şey oldu. Çok kaliteli oldu ya. Gerçekten rengi mengi oturdu. Ha her ne kadar şu gri kalmış olsa da arkadaşlar diğer 3 tanesi çok harika oldu. Oğlum sen ne tatlısın lan. Akvaryumun camında yapışıyorsun ya, çok hoşuma gidiyorsun yani, haberin olsun.
Arkadaşlar bu balığı da bir elimize alalım mı? Şöyle bir yakından görelim mi gençler bunda? Bu arada tabii onam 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 onam. Nerelere geldik, nerelere geldik. Şu kahvemi bir alayım, hatta bir fırt çekeyim. Kahve <laughs> videonun arasında kahve içen tek YouTuber. Bunu da şuraya koyalım. Abi yorulduk gerçekten, anca kahve bizi kesiyor. Şimdi arkadaşlar şu balığımızı bir elimize bir alalım. Ya hatta ben size bir şey söyleyeyim mi? Yılanbaş aldık ama bir tane de yılan balığı mı alsaydık ya? Niye yılan balığı almadık lan biz? Yoktu herhalde ya. Var mıydı ki? Bilmiyorum, herhalde olsaydı bilirdim ya. Herhalde yok diye biliyorum. Şöyle bir elime alacağım. Abi bu da zıplayan bir balık. Az önce de görmüş oldunuz. Abi kırmızı mırmızı bakır renginde. Şeritleri desenlerini bir inceleyelim. Bir dur, bir sakin ol ya. Hiç durmuyorsun ya sen, ne hareketli bir balıksın oğlum. Aynı yılan gibi lan. Şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Arkadaşlar çok tatlı bir balık. Anam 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 anam, balık atladı. Ah, oğlum balık uçuyor lan. Uçan balık göndermişler bize. Neyse arkadaşlar, balığımızın hala durumu güzel çok şükür. Şöyle bir bakayım fazla kaldırmadan, çünkü balığımız intihar etmeye meyilli bir arkadaş olarak görünüyor. Abi ama çok güzel ya, renk tonu falan aynı bakır renginde, akvaryumumuza çok güzel renk katacak diye düşünüyorum. Gençler şimdi bu balığımızı da ne yapacağız? Tabii ki her zamanki gibi karantina yerine götüreceğiz. Aşılamasını başlatacağız. Çok harika bir balık. Aşılama yaptığımız zaman hava göndermeyeceğiz içerisine. Zaten hani hava içerisinde oksijen bulunan bir sudan aşılama yaptığımız için bir sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Vallahi arkadaşlar size bu arada şunu da söylemek istiyorum. Arada dikkatimi de çekiyor. Şu vatoz geldikten sonra bu benim takoz biraz daha böyle hareketlendi gibime geliyor. Hani daha önceden bu kadar çok hareket etmezdi. Ama ciddi manada şimdi bir hareketlendi, bir şekil şukul yapmaya başladı. Bakın nereden nereye gidiyor hıp hızlı bir şekilde. Normalde vatozları biliyorsunuz yavaş takılır ama bizim takoz öyle değil ya. Bak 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 nasıl gidip gidip geliyor lan. Koca akvaryumu birdenbire. Vallahi bir sonunu bir başını görüyor yani. Oo, oh ye ye ye, yemi de ye. Temizle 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 oraları, temizle. Ondan sonra da camları zaten kimse ellemesin. O camlar hep yağlı kalsın. Şöyle bir bakayım arkadaşlar, camlarım temiz mi? Aslında camlarım idare eder. Temizlikte yani. Şöyle hani kötü bir durumda değil camlarım. İki vatoz olmasıyla birlikte artık daha da iyi olacağını zannediyorum. Aslında arkadaşlar şöyle bir durum var. Biz aslında yemi biraz daha az atsak, vatozu az kalsa bu sefer o cama mama yapışıyor biliyorsunuz. Daha böyle çok temizlik yapıyor. O da arkadaşlar o şekilde karnını doyuruyor. Öyle de bir durum var. Ama şimdi az atarsak challenge'ları falan çok hızlı büyütemeyiz. O da öyle de bir durum var. Neyse hem birazcık bu ara çok atalım. Hem de arkadaşlar şu vatoz da kendisini toparlasın. Öyle de bir durum var. Çünkü o biraz zayıf biliyorsunuz. Ya bir de şöyle bir durum var gençler. Hani diyorlar ki abi çok fazla balık var, çok fazla işte büyüyor bunlar, nasıl yapacaksın, şudur budur falan. Gençler akvaryum daraldıkça akvaryumda bir Survivor oynamaya başlarız. Adadan kim Gidecek moduna gireriz. Mesela şöyle söyleyeyim size. Artık bu balıkların tamamı buraya geldikten sonra 2-3 ay sonra baktık yani tüm balıklar 20 küsür santim oldu. O zaman arkadaşlar bakarız, eğer ki kavga çıkıyorsa o zaman mesela ilk önce kimlere veda edebiliriz? Şöyle düşünüyorum, Pegasus'lara mesela veda edebiliriz. Hani eğer ki akvaryum çok sıkışık olursa. Öyle de bir şey olacağını zannetmiyorum ama çünkü bizim bu akvaryumda az değil, 400 litre. Ama illaki bir gün dar gelecek, o da ayrı konu. Neyse arkadaşlar, şimdi bu balığımızı bir an önce şey yapalım, aşılamaya başlayalım. Abi artık kaldıramıyorum, gücüm kuvvetim kalmamış ya. Şunu bir götüreyim de geri geleyim, iki elimle tutayım kovayı. Evet arkadaşlar, aşılamanın yapıldığı odaya, mekana geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz buradaki suyum o az önceki görmüş olduğunuz büyük olan akvaryumun suyu. Şimdi buradan bir aşılama yapacağız. Şu kovayı tamamen doldururuz. Ondan sonra arkadaşlar bunu da yine kaldıracağız. Hava vermeye devam edeceğiz. Arkadaşlar diyeceksiniz abi hani burada hep bir balık aşılıyorsun, hep bir balık aşılıyorsun şuraya doğru ama balıkları yerleştirmiyorsun. Arkadaşlar bu balıkların tamamı aşılandıktan sonra hepsini toplu olarak buraya dizeceğim. Hepsini arkadaşlar böyle elimle falan alırım. Buranın içerisine atarım diye düşünüyorum. Öyle çok güzel bir görsel olacağını düşündüğümden dolayı sadece videolarda aşılama yapıyorum arkadaşlar. Aşıladığım balıkları şu akvaryuma koymuyorum. Bu akvaryuma da girdiklerinde arkadaşlar bir 4-5 gün falan burada beklerler. Üzerlerinde bir beyaz benek görmedikten sonra, bir hastalık vesaire görmedikten sonra bu sefer de içerideki arkadaşlar ana tankıma koyarım. Şimdi şuradan bir hava hortumu alalım gençler. Bu hava hortumu çok küçük oldu. O işimi görmez. Bu da çok büyük. Bu ne oğlum? Buradan İstanbul'a akvaryum kulübüne kadar yol olur lan bu. Vallahi arkadaşlar akvaryum kulübünden ilk defa alışveriş yapıyorum. Hoşuma gittiler. Yani beni üzmediler. Geç geldi balıklar ama en azından büyük büyük balıklardan göndermişler. Öyle hoşuma gitti yani. Fiyatlar da uygundu. Şöyle bir çekeyim. Hem fiyatlar uygun geldi hem de arkadaşlar balıkların mesela dediğimiz santimlerden daha uzun geldi. Kedi balıkları biraz ufaktı ama onlarda da kendini kurtaranlar, güzel olanlar vardı. Mesela burada da yine bana denilenin boyutunun üstünde bir balık geldi. Başka balıklar falan da aldım. Tabi siz daha görmediniz, ileride göreceksiniz. Onlara da şöyle bir baktım arkadaşlar. Onlar da hani benim beklediğim santimlerin üzerinde büyük büyük balıklardan göndermişler. Ben severim abi büyük balığı. Santim takıntımız var biliyorsunuz. Biz santimine boyuna bakarız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Benim Japonum ne yapıyor ya? Japonum ne örüyorsun? Ne örüyorsun turuncu Japon? Benim diğer vatozlarım nerede ya? Arkadaşlar bunlar da benim çok kıymetlilerim diyebilirim. Abi bunlar inşallah büyüyecekler. Ve bunlar büyüdükten sonra büyük akvaryumumuzda kırmızı kırmızı arkadaşlar akvaryumda gezecekler. Boy gösterecekler diye ümit ediyorum. Hani ben artık renkli vatoz seviyorum. Yani ciddi ciddi arkadaşlar ben renkli vatoz seviyorum. İnşallah bunlar da büyüdüğü 20 santim, 50 santim, 40 santimlere gittiklerini görürüz diye ümit ediyorum açıkçası. Ne oldu lan? Niye kayboldun? Seni o kadar övüyorduk, seni gösteriyorduk. Niye böyle oldu ya?
Niye kaçtın ya delikanlı? Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Bu mangrove kökü. Diyeceksiniz ki abi her geldiğimizde bu balıklar kökün üstünde. Abi vatozlar seviyor kökün üstünde takılmayı ya. Yani her ne kadar böyle arka tarafına saklanıyor olsalar da en azından geliyorum, görmek istediğim zaman <laughs> şöyle tutuyorum, çeviriyorum arkadaşlar. Balığa bakıyorum, ondan sonra geri düzeltiyorum dekoru. Bak yine arka tarafına gitti namussuz. Şimdi burada ne oldu? Aşılama devam ediyorum. Şefim bir sıkıntımız yok değil mi inşallah? Şöyle bir bakayım. Evet, aşılamamız gayet güzel. Peki burada ne var arkadaşlar? Burada <laughs> neler var? Burada yine balon balıklarımız, balon reisler takılıyorlar. Hayır, biz de bir şiştiklerini, bir numaralarını göremedik ama arkadaşlar bunlar da az şişmiyorlar yani. Bunlar da kabaran, artistlik yapan balıklardan ama nedense biz de pek şiştiklerini göremedim. İnşallah şiştiklerini de göreceğiz. Arkadaşlar ben bunları bir gün bir şişirttiririm. O zaman sizlere videosunu çeker gösteririm gençler. Ama şunların bir renk tonuna bakar mısınız ya? Tabii daha bunlara bir şekilli şukullu bir yer yapamadık ama arkadaşlar bunların akvaryum nasıl olsun, tavsiyeniz nelerdir bana? Yani kumu ne renk olsun? Misal veriyorum kırmızı mı, beyaz mı, siyah mı? Buna sizce ne kum gider? Abi beyazı gitmez herhalde ya. Beyaz gider mi? Beyaz çok mu sade olur acaba? Kırmızı gitmez. Ama belki siyah hagen kum gider arkadaşlar bunlara. Siyah bir hagen kum atılırsa. Ondan sonra ne bileyim birazcık bitki koyulur mu bilmiyorum ama onu araştırmak lazım. Abi çok tatlı bir balık be. Bu aralar tabii Türkiye'nin başı da bu balıktan <laughs> belada arkadaşlar, biliyorsunuz istilacı bir tür. Bunun bir akrabası bizim denizlerde arkadaşlar şu anda terör estiriyor biliyorsunuz. Yani öldürene ödül veriliyor. Şu anda öyle bir durumdayız. Onu da <laughs> ayrıca söyleyeyim gençler. Bakın şurada bir tane tatlış bir mikrop var şurada. Gel buraya. Ne örüyorsun lan? Ne örüyorsun? He, ne örüyorsun? Niye kaçıyorsun sen benden ya? Arkadaşlar renk tonlarına bayılıyorum bunların ya. Bu balığın albenisi bence rengi ya. Hani bilmiyorum tipi bir eyvallah ama tabii de gözleri çok enteresan ya. Biri sağa bakarken biri sola falan bakıyor. O da bir enteresan bir güzel yapıyor. Onu da ayrı bir güzellik katıyor. Neyse şimdi şöyle bir kapatalım üstlerini. Kedi balıklarımız arkadaşlar yine takılıyorlar. Onları da yakın bir zamanda sizlere inşallah hepsini bu akvaryuma atarken şöyle hepsini tüm türlerimizi arkadaşlar buraya koyup şu akvaryuma geçirirken sizlere göstereceğim tekrardan kedileri. Ne ördün lan, ne yapıyorsun? He? Az önce intihar girişiminde bulundun oğlum. Niye öyle bir şey yaptın? He? Vıcık dedin gittin. He? Ayıp değil mi ya? Niye intihar ediyorsun? Ama çok tatlı ya maşallah. Yalnız çok hızlı ha. Yani bunu kalkıp da bir balığın yakalayıp da döveceğini pek zannetmiyorum açıkçası. Ben bile tutamıyorum lan. Bunu balık nasıl tutacak? Gel buraya. Oo bak bak bir şekilsin ya. Arkadaşlar <laughs> çok tatlı balık ya. Yılanbaş. Bir yılanbaşımız yok mu dediniz? Biz de dedik ki neden olmasın kardeşim.
İşte oğlum bir sakin dur da bir videonu çekelim ya. Ayıp ya, biz seni yani Türkiye'nin en çok abonesi olan akvaryum çıkartalım diyoruz. Sen de gidiyorsun elimizden zıplayıp kaçıyorsun ya. Allah Allah. Bir gel la, bir gel, bir bakalım, bir sevelim sana ya. Bunun pek bizi kendisini sevdirttirecekmiş gibi bir hali yok. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu aşılanmasına devam etsin. Ondan sonra gençler aşılandıktan sonra buna tekrardan bir gelelim. Arkadaşlar aşılamamız devam ediyor ya. Hala aşılamamız bitmedi. Bu arada kahveye de devam ediyorum. Yalnız benim de kahveme bir bakar mısınız arkadaşlar? Bitmesin diye ömürlük yapmışım kendime. Kocaman lan tenekeyle içiyorum sanki. Ama kahvenin aynı şey gibi oldu. Hani bu soğuk kahveler var ya. Aynı onun gibi oldu. Ne yapıyorsun lan delikanlı? Delikanlı, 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 delikanlı. Ne yapıyorsun lan? Halin keyfin nasıl? Oğlum biz buna acaba ne renk ve ne isim versek ki ya? Buna da bir isim vermemiz lazım. Arkadaşlar ben balıklarımın tamamını artık isim vereceğim. Ben öyle bir karar verdim. Takozumuz var şu anda. Vatoz reisimiz var. Karaoğlan'ımız var. Karaoğlan'ı biliyorsunuz. Bizim challenger'ımız. Siyah olan challenger. Ondan sonra daha diğerlerinin isimleri yok. Sizlerden itinayla isim istiyorum arkadaşlar. Ama şöyle güzel, eğlenceli, komik, güzel bir isim istiyorum sizlerden. Hadi oğlum, senin aşılaman niye bu kadar yavaş sürüyor ya? Ama senin kovan çok büyük, o yüzden. Senin aşılaman daha sağlam olacak. Arkadaşlar dediğim gibi aşılama ne kadar uzun sürüyorsa o kadar sağlıklı olur. Yine kapı çalıyor. Bizim bu kapı durmaz zaten. Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım, yılan başımız için aşılamamız en sonunda tamamlandı. Gençler şimdi bu kovamızı da diğer balıklarımızın yanına götüreceğiz. Ve orada arkadaşlar artık içine sadece oksijen basacağım. Şimdi şu hortumumuzu bir şuradan çıkartalım arkadaşlar. Suyumuzu daha da fazla aşılamasın. Ama yalnız buna bayağı bir aşılandı. Çünkü şöyle söyleyeyim, bunun kovası bayağı bayağı çok. Arkadaşlar sadece bir tur aşılayacağım. İkinci tura aşılamayacağım balıklarımı. Haberiniz olsun. Hani eğer merak eden arkadaşlar varsa. Tamam, şimdi bu burada kalsın. Arkadaşlar bunu götürelim ve şimdi içeride benim odamda arkadaşlar hava motoruna bağlayacağım ve yılan başımıza oksijen vereceğiz. Ta ki tüm balıkları buraya aşılayıp atana kadar orada bekleyecek. Yani bu akşama kadar olacak. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, tekrardan hatırlatmak istiyorum sizlere. Bu balıkların balon balığıdır vesaire bunlar falan bana hepsi arkadaşlar aynı gün geldi. Ben bunların hepsini aynı gün aşıladım. Arkadaşlar hepsini akşamına ben bu akvaryuma geçirmiş olacağım. Tabi siz bunları farklı farklı günlerde izleyeceksiniz. Haberiniz olsun. Yani demeyin abi sen günlerdir belki de 15-20 gündür bunları mı aşılıyorsun demeyin. Tam bilginiz olsun diyorum. Arkadaşlar artık ben kaçayım. Videomuzu burada sonlandıralım. Gerçekten çok harika bir balıkla yine beraberdik. Abi bir yılan balığımızda, yılanbaş balığımızda oldu. Hani bu bir yılan balığı diyemem ama yılanbaş adı.
Belki ilerleyen zamanlarda bir yılan balığı da alabiliriz. Gerçekten çok sevmiştim ben onu. Siz de çok sevdiniz. Bayağı bayıldınız biliyorum. Gerçekten bayılınacak da bir balıktı. Çünkü zıplıyor falan diye çok hoştu o balıkta. Yani bunun kadar o da hoştu. Ama şöyle söyleyeyim, o uzunlamasına güzeldi. Bu da arkadaşlar daha tombullamasına bir balık. Bir de ben şunu fark ettim. Herhalde bu balık arkadaşlar oksijensiz yerde de yaşar gibime geliyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü dışarıya geliyor, hava alıp tekrardan içine batıyor. Vatozlar gibi arkadaşlar. Bakın mesela benim buradaki vatozlarımda da o var. Japon'da da o var mesela. Çıkıyorlar yukarıdan havayı alıp tekrardan dibe dalıyorlar. Bunda da arkadaşlar sanki öyle bir durum varmış gibi hissettim. Hani ben size öyle besleyin demiyorum. Ben motor takacağım bu balığa ama bana hissettirdiği hissiyat oydu. Tabi araştırmadım, daha bilmiyorum. Balıklar daha yeni geldi. Her birini ayrı ayrı araştıracağım ama benim görüşümce herhalde arkadaşlar öyle o motor isteyen bir balık değilmiş gibime geldi. Ama belli de olmaz. Kesin istiyordur. Ben yine de size öyle söyleyeyim. Ben kesin istiyor gözüyle bakacağım. Araştırdıktan sonra ben bunun hakkında bir bilgi videosu size yaparım. Ama daha dediğim gibi araştırmadığım için bilgim yok. Bilgim olduğu zaman arkadaşlar size anlatırım. Şu anda sadece görseline bakıyoruz. Haberiniz olsun. Ana nasıl gidiyor lan? Sanki videoyu geri sarmışım gibi yaptı arkadaşlar. Ama vallahi öyle bir şey yapmadım ha. Çok tatlı bir geriye doğru gidiş yaptı lan. Ana vallahi gerçekten mest oldum. Neyse arkadaşlar ben şimdi kaçıyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yine arkadaşlar muhteşem başka bir balıkta daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.